Dadaş duvar oldu, Amed'e Diyarbakır yolu gözüktü. Birinci Lig'de zirve maçında kazanan Erzurumspor oldu. Trendyol birinci Lig'in yirmi birinci haftasında Erzurumspor sahasında Amedspor'u konuk etti. Kazım Karabekir Stadyumunda oynanan ve zirve yarışını doğrudan ilgilendiren maçta kazanan iki sıfırla ev sahibi Erzurumspor oldu. Erzurumspor Futbol Kulübü'ne galibiyeti getiren golleri altmış üçüncü dakikada Eren Tozlu ve doksan artı beşinci dakikada Brandon Baye attı. Müsabakada başka golü olmayınca mavi beyazlı ekip Süper Lig yolunda altın değerinde bir üç puanı hanesine yazdırmış oldu. Misafir takım Kahraman Demirtaş'ın sekseninci dakikada ve Murat Uçar'ın doksan artı birinci dakikada gördükleri kırmızı kartların ardından mücadeleyi dokuz kişi tamamladı. Trendyol birinci Lig'de ikinci sıradaki Pendikspor'un mağlup olup puan kaybettiği haftada Erzurumspor Futbol Kulübü birinci sıradaki Amedspor'u evinde iki sıfır yenerek önemli bir avantaj elde etti. Maç oynanırken beşinci sırada olan Erzurumspor galibiyetle beraber otuz dokuz puanla ikinci sıraya yükseldi. Amedspor ise kırk iki puanla birinci sırada. Maç sonrası açıklamalarda bulunan Erzurumspor Futbol Kulübü Teknik Direktörü Serkan Özbalta, iyi bir galibiyet oldu değerlendirmesinde bulundu.
Son beş altı haftadır kaybetmeyen Diyarbakır takımına karşı bugün yine gol yemeden kazandığımız iyi oyun, iyi mücadele, yeri geldiğinde de topa basma, oyunu soğutma, profesyonellik adına oyuncular her şeyi bugün sahada yaptılar diye düşünüyorum. İyi bir galibiyet oldu.
Özbalta, Erzurumspor taraftarına da teşekkür etti. Taraftarımız bu galibiyeti hak etti ifadelerini kullandı.
Çok da güzel taraftar vardı. Ee, bize bugüne kadar hani <laughs> canlar neredeydiniz dedirttiler. Yani gerçekten e, canımızı çıkardılar yirmi haftadır. <laughs> Biraz da bana sitem ettiler. <laughs> Ama e, hepsine çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten çok güzel. Yani şeyler de çok güzeldi. E, sadece ıslıklama, bağırma, e, beraber hareket etme değil. E, bağırıştıkları şarkılar, sloganlar, e, her şey dozundaydı bence. Çok çok güzel taraftarımız var. Bugün bu galibiyeti bence onlar hak etti. Onlar bizi inanılmaz motive ettiler ve kazanmada başrol onların oldu. Oyuncular da bu ilgiye bence cevap verdiler sahada.